Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Lifestyle kaldığı yerden devam ediyor.
Ben Gökhan Tuğlu, 28 yaşındayım, ekonomistim. İstanbul'da özel bir üniversiteden mezun olduktan sonra, yurt dışındaki yüksek lisansı tamamladıktan sonra iş hayatına atıldık. İş hayatımız yaklaşık aile şirketi olan geri dönüşümden başlayıp DESAN Metal Sanayi'ye doğru devam etti. Başarılı bir şekilde inşaat firmalarıyla çalışmamızı sürdürüyoruz. Aile şirketimiz geri dönüşüm olmak üzere bu inşaat firmalarında çıkan hurda atıkları değerlendiriyoruz. Oradaki değerlendirme sürecini biz mezun olduğumuz üniversitedeki aldığımız eğitimden sonra nasıl değerlendirebiliriz çözümüne gittik. Çünkü sektörümüz olarak yaklaşık 80 milyon nüfusu olan bir Türkiye'de 3-4 milyon geri dönüşümle uğraşan firma sahibi var. Bu firmadakileri en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz sürecini devam ettikten sonra biz şunu karar verdik. Dedik ki geri dönüşümde çıkan atıkları fabrikalarla anlaşalım. Fabrikalardan çıkan burada atıkları verdikten sonra sıfır inşaat demiri alalım, profil alalım, işte sac alalım, bunları yeniden inşaat firmalarına satalım ve aradaki ilişkiyi doğru yönetelim. Böyle devam ettik. Yaptığımız ticareti ilk önce ekonomi politikasını değerlendirebilirsek doğru süreci yönetmiş oluruz. Yaklaşık 20 yıldır olan aile şirketimiz var. Babamızın yürüttüğü bir şirket. Babamızdan bir yeni nesil olarak devir almamız gerekiyordu. Devir aldığımız süreci doğru yönetmemiz gerekiyordu. Biz 20 yıllık babamızın verdiği tecrübeyi aldıktan sonra geri dönüşümde doğru süreci yönettik. Şu an 2021'de önemli bir toplantıya katıldığımda çok sevdiğim bir müdürün şu kelimesi çok önemliydi. Her sene geriye gitmemek için yeni bir projelere imza atmak gerekir. Ekipmanlar 2023 model, 2024 model ekipmanlara sahibiz. Yaklaşık 30 işçi çalışıyor. 3 tane tesisimiz mevcut. Bir tane de merkez ofisimiz olarak burası mevcut. Doğru süreci yönettiğimiz için çalıştığımız ekip arkadaşlarımız da başarılı bir şekilde devam etmektedir. Gelecek hedefimiz 2026'da yatırım danışmanlığı olarak geçmekte. 2024'teyiz. Başlangıç olarak aslında bunun temelini attık diyelim. 2026'daki süreç şu, geri dönüşümde aslında yatırıma çevireceğiz. Yani yatırım, finansalımız güçlü. Şu an mevcut olarak inşaat firmalarında biliyorsunuz genelde vadeyle dönüyor herkes. Nakit olarak çok zorlanıyor. Şu anki mevcut olarak piyasada kredi olsun, konut firmaları olsun, fabrikalar olsun çok zorlandığı sektördeyiz. Ve biz onlara şunu sunacağız. Teklifimiz şu olacak. Size biz Finansal olarak güçlüyüz. Finansımızı size veriyoruz. Hani artık yatırım danışmanlığı yapalım. Sizin çıkan hurda ile alakalı, geri dönüşümle alakalı, metalle alakalı biz size yatırım danışmanlığı yapalım. Mevcut olarak zaten hani ilerleyen vakitlerdeki çoğu şey neye dönüyor? Yatırım danışmanlığına dönüyor. İnşaat firmaları neyden bahsediyor? Yatırım danışmanlığından. Biz neden öngörmeyelim? Doğru süreci yönetmek varken. Bizim şirketi kurduğumuzda ilk hedefim şuydu. Yıllık %10'luk kar marjını sosyal sorumluluk projelerine bağışlamak. Vesile olan insanlar oluyor çünkü bize. Firmalardaki satın alma müdürleri, proje müdürleri, hani bize vesile olanlar aslında bize hani o bağışa vesile oluyor. Biz onlar adına bağışlar yapıyoruz. Bugünkü hani SMA hastalarına bağışlar yapıyoruz. İşte TV bağışlar yapıyoruz. Hani geçen gün lösemi hastanelerdeki lösemi çocuklarına bağış yaptık. O kadar mutlu oldular ki biz onu gördüğümüz vakit hani daha çok mutlu olduk ve firmalarda şunu söylüyorum. Hani siz aslında bize vesile olurken sizin iyilik yaptığınız olarak biz onlara vesile oluyoruz. Doğru süreç onlarla alakalı, hani firmalarla alakalı, o firmalardaki süreçte de onlara vesile olmak diyelim. Önerilerimiz şu: pes etmemek, mücadele vermek. Şimdi başarılı bir insan en dipten gelir ya, dibi görmek çok güzel bir şeydir. Dipten geldiğimiz vakit doğru insanlarla doğru sohbeti hani edebilmek, doğru işi vermek. Hani biz genelde gençlere şunu söylüyoruz, yaşımız da genç. Arkadaşlar başarılı olmak istiyorsak süreci doğru yönetmemiz gerekiyor.
Sevgili seyircilerimiz, ne yazık ki bu haftada yayınımızın sonuna geldik. Ekonomi dünyasının kalbindeki son gelişmeleri, yenilikleri, inovatif fikirleri öğrenmek için bizi takipte kalın. Haftaya aynı saat ve aynı günde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.